Evet arkadaşlar, bugün sekiz Ocak Cumartesi, güzel bir gün. Yasak olduğu için sokağa çıkamıyoruz ama bahçemizde çalışabiliyoruz. Böyle boş vakitlerimizi de değerlendiriyoruz. Fındık ocak dipleri yapımı, fındık dallarının bakımı falan. Bir yerde bu yasak işi iyi oldu bizim için. Şimdi bahçeyle uğraşırken de e, doğal kompost yapmaya karar verdim. Daha doğrusu doğal gübre. Bunu ilk başlarda videosunu çekmedim ama daha şu an bir, iki, üç, dördüncü katındayız. Alt katında bildiğimiz ee, böyle çalı çırpı dediğimiz kahverengi kuru malzemeler var en altında. Toprağın üzerine gelecek seviyede. Toprak havalansın, daha iyi karışım yapsın diye. Onun üzerinde bir parça ince toprak serdim. Herhangi bir toprak. Onun üzerine e, ağaç yaprakları, kurumuş ağaç yaprakları, fındık yaprağı vesaire, kestane, pelit ne varsa civarda. Ondan. Onun üzerine şöyle yeşilimsi azot içeren yeşillik türü koyduk. Onun üzerine hayvan gübresi. Onun üzerine hayvan gübresinin üzerine bir kat toprak. Ee, sonra tekrar karbon oluşturacak kuru ağaç yaprakları. Şimdi onun üzerine tekrar yeşil azot içeren e, yeşil otlar. Ondan sonra bu koyun gübresini sereceğiz. Sonra bir kat toprakta. Böyle böyle yedi sekiz kat olacak. Makbulü olanı bir metre bir metre olan. Ama yapmışken azıcık büyük olsun dedim. Benim yaptığım bir elliye bir elli. sekiz veya dokuz katta bırakmayı düşünüyorum. Biraz da yorucu tabii ki bu işler. Şu an bir, iki, üç, dört. Dördüncü kattayız. Bu yeşillikle beraber evet dördüncü kat, beşinci kat oluyor.
Beşinci kat, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani bir dört kat daha çıkacağız. Böyle odun külü hafif serpiştireceğiz bazı aralara. Böyle devam edecek. En son olduğunda da, yani bir hafta sonra bunu devredeceğiz tabii ki. İyi olgunlaşması için. Aslında vaktin olduğu zaman hiç devretmeye gerek yok. Bir yıl bekletmen gerekir. Ama devir yapıp oksijen aldırırsan bu kompost normalde yirmi iki günde oluyor. Ama biz Mart ayında bunu açıp bozmayı düşüneceğiz. Tabii ki bir hafta sonra, bittikten bir hafta sonra karıştıracağız. Alt üst yapacağız yani. Tekrar kapatacağız. Ondan sonra beklemeye bırakacağım. Mart ayında açacağız inşallah. Bu bildiğimiz kimyasal gübrelerin yüz kat daha fazla yararlı bakteri içeren, yararlı mineraller içeren bir oluşum olacak. Yani hangi gübreyi alırsanız alın, o almış olduğunuz gübreden yüz kat daha fazla yararlı bir ürün oluyor bu arkadaşlar. Koymuş olduğunuz toprağı havalandırır, kabartır, su tutmasını sağlar. Toprak üzerindeki besinleri gelişimini sağlar. İyi meyve, tatlı meyve vermelerini sağlar, kök salımını sağlar. Her türlü faydalıdır bahçeye. Bu arada şu kapımız açık kalmış yukarıda. Danalar geziyor, buraya girmesin. Evet, burayı kapatalım. O iyi ki gelmişiz. Bak su da patlamış burada. Evet arkadaşlar. Onu yaptıkça videolarıma devam edeceğim. Şimdilik iyi günler.